Alanında uzman birçok doktorla Lordshiplane'de toplumumuza hizmet veren Doctors for You her geçen gün çalışmalarına bir yenisini daha ekliyor. Konuşma ve dil terapisti Lyudmila Genoma uzun yılların deneyimini toplumumuza yardımcı olmak için kullanıyor. Haftanın belli günleri klinikte hastalarını bekleyen Genoma, özellikle otizmli çocuklar için konuşma ve dil terapisi çok önemli diyor.
Hi, my name is Lucy Genova. I'm speech and language therapist. Um, I work uh, in a hospital for um, adults with autism and learning disabilities. And in my free time, um, in, in the weekends, I work in Doctors for You. Today I'm gonna uh, tell you a little bit more about autism and how the speech and language therapy is involved in uh, the treatment of people with diagnosis of uh, autism.
Merhaba, ben Lucy Genoma. Dil ve konuşma terapistiyim. Hastanelerde otizmli yetişkinlerle çalışıyorum. Hafta sonları Doctors for You'da çalışıyorum.
The causes of this are unfortunately not clear known yet.
Bugün size otizmden ve otizmin dil ve konuşma terapisiyle olan ilişkisinden bahsedeceğim.
Uh, the scientists believe that there is um, uh, the multiple causes involved that can altogether uh, change the way people develop and the most common way of uh, development really.
Öncelikle otizm spektrum bozukluğu gelişimsel bir durumdur. Kısaca O S B olarak adlandırılır. Otizmin nedenleri henüz net olarak bilinmemektedir. Bilim adamları insanların geliştirdiği en yaygın yolları değiştirmek için birlikte hareket eden birden fazla otizm nedeni olduğuna inanıyor.
Uh, so there is a lot uh, still to be learned about uh, autism.
Bu nedenler ve otizmli insanları nasıl etkiledikleri hakkında hala öğrenecek çok şeyimiz var.
Uh, the fact is that people with autism behave, um, communicate, interact and learn very difficult, in a very different way to other people.
Otizmli kişiler diğer birçok insandan farklı şekillerde davranabilir, iletişim kurabilir, etkileşim kurabilir ve öğrenebilir.
The abilities of people with autism um, vary quite significantly.
Otizmli kişilerin yetenekleri önemli ölçüde değişebilir. Örneğin otizmli bazı kişiler ileri düzeyde konuşma becerilerine sahip olurlarken diğerleri konuşamayabilir.
So we can have people with autism that are able to maintain freely communication, so they can um, just sit down and have proper effective communication with somebody.
Yine bazıları günlük yaşamlarında çok fazla yardıma ihtiyaç duyarlar. Diğerleri çok az destekle veya hiç destek almadan çalışabilir ve yaşayabilir.
But we do have people with autism who are not being even able to speak, uh, uh, that we call non-verbal autistic people.
Otizm üç yaşından önce başlar ve semptomlar zamanla düzelebilse de bir kişinin hayatı boyunca sürebilir.
Some people with autism manage to have quite effective and um, independent life, which requires no or just a little bit of help.
Bazı çocuklar yaşamlarının ilk on iki ayında otizm belirtileri gösterirler. Diğerlerinde semptomlar yirmi dört ay veya daha sonra ortaya çıkmayabilir.
But some people um, with that diagnosis may need um, support on day-to-day basis to even to meet a simple like um, needs like going to toilet, even having a shower, um, food, eat,
Otizmli bazı çocuklar on sekiz ila yirmi dört aylık olana kadar yeni beceriler kazanır ve gelişimsel dönüm noktalarına ulaşır ve daha sonra yeni beceriler kazanmayı bırakırlar veya bir zamanlar sahip oldukları becerileri kaybederler. Otizmli kişiler genellikle sosyal, duygusal ve iletişim becerileriyle ilgili sorunlar yaşarlar.
not a phone, but not much.
Belirli davranışları tekrarlayabilir ve günlük aktivitelerinde değişiklik istemeyebilirler.
Um, where was I? People with the, the abilities of people with autism may vary quite significantly.
Otizmli birçok kişinin farklı öğrenme, dikkat etme veya tepki verme yolları vardır.
Some people with autism Can be able to sit and have a proper conversation with you, uh, can have really effectively express what they need, what they, what they want, and, uh, what their hopes, wishes, and just have a proper conversation with you.
Otizmin yaşam boyu sürdüğü bilinen bir durum olmasına rağmen erken müdahalelerle semptomlar düzelebilir. Müdahale ne kadar erken başlarsa kişinin potansiyeline ulaşmasına ve olabildiğince bağımsız olmasına yardımcı olma şansımızın o kadar yüksek olduğu kanıtlanmıştır.
But some of them uh, may not be even able to talk.
Ebeveynlerin çocuklarının otizmli olup olmadığını anlamalarının yolları var.
So those people are what we call nonverbal uh, people from the spectrum.
Bunlardan bazılarını belirtmek istiyorum. Çocuk dokuz aylıkken mutsuz, üzgün, kızgın, şaşırmış gibi yüz ifadeleri göstermiyorsa, başkalarının duygularını anlamakta güçlük çekiyorsa, on sekiz aylıkken ilgi göstermek için nesnelere işaret edemiyorsa veya işaret ettiğiniz şeye bakmıyorsa, dokuz aylıkken isme tepki vermiyor, başkalarıyla ilişki kurmakta sorun yaşıyor veya diğer insanlarla hiç ilgilenmiyorsa, nasıl konuşacağını, oynayacağını veya onlarla nasıl ilişki kuracağını bilmiyorsa, bu otizmin belirtilerinden bazılarıdır.
Some people with um, autism spectrum disorder can um, need, may need help in their day-to-day life, uh, even with basic needs. Um, they, they may need support with having shower, with eating, with drinking. But some people um, can achieve quite a good level of independence, and they can live quite good independent uh, life, or they may require, you know, some professional support. The symptoms of autism appear in approximate in, in around third year uh, of, of the child.
Bu listeyi daha da uzatabiliriz. Otizmli kişilerin olağan dışı görünebilecek davranışları veya ilgi alanları vardır. Bu davranışlar veya ilgi alanları, otizmi yalnızca sosyal iletişim ve etkileşimle ilgili sorunlar tarafından tanımlanan koşullardan ayırır.
It, some, some children show symptoms within the first twelve months of their life. Uh, some children may hold the symptoms until up to two years of, uh, of age.
Otizmle ilgili sınırlı veya tekrarlayan ilgi ve davranış örnekleri şunları içerebilir.
Uh, some children may develop some uh, skills, may gain some skills up to age of two, three years, and then they lose that, uh, or they stop being able to learn anything new.
Oyuncakları veya diğer nesneleri sıralar ve sıra değiştiğinde üzülür. Oyuncaklarla her seferinde aynı şekilde oynar. Nesnelerin parçalarına odaklanır. Küçük değişikliklerle üzülür.
So that could be one of the symptoms uh, as well.
Obsesif davranışlar gösterebilir.
The major problem with people with autism is their social, emotional um, uh, communication with people, interaction with others, um, which is a massive, which requires much.
Belirli rutinleri takip etmeyi sever. Eşyaların ses, koku, tat, görünüm veya hislerine olağan dışı tepkiler verebilir. Bunlara ek olarak otizmli çocukların dil becerileri, hareket becerileri, bilişsel veya öğrenme becerileri gelişmemiştir.
Autism is known to be like a, a lifetime condition.
Olağan dışı yeme ve uyku alışkanlıkları olabilir. Olağan dışı ruh hali veya duygusal tepkiler, kaygı, stres veya aşırı endişe görülebilir.
However, a lot of the symptoms can be improved significantly. And uh, the sooner we start therapy, the better, because we can achieve the potential of uh, the child, and we can basically support as much as we can and, and try to
Otizmli bir çocukta burada örnek olarak saydığım davranışların tümü olabilir ya da hiçbiri olmayabilir. Bu bilgiler ışığında çocuğunuzun gelişimiyle ilgili herhangi bir endişeniz varsa mutlaka profesyonel bir yardım almanızı tavsiye ederim.
offer like independent life for, for the individual who needs our support.
Ben Doctors for You'da hafta sonları sizlere hizmet etmek için burada olacağım.
Um, so I, I if you have any related concerns, please don't hesitate to contact Doctors for You. We're here every Saturday for you.